Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh, ne söyleyeceğim bakalım bana?
Ne kadar parayı alıyorsun?
Heh, 20 bin lira alıyorum.
20 bin lirayla geçiniyorsan senin hayatın boyunca yalancı.
Heh, Allah'a şükür. Diyorsun. Yalancı olan sensin.
Aynen öyle. Ben yalancı değilim.
Yalancı olan.
Yalancı sensin. Kul hakkı yiyensin.
Sen önce bir bayrağı bırak da ondan sonra konuş. Böyle şey yapma.
Ben bayrağı hiçbir zaman bırakmayacağım.
Bunlarla hiçbir şey çıkmaz ya.
Hak, hukuk, adalet.
Bunlar boş şey ya.
Yalan söylüyor.
Ya hayır, hayır.
Korkuyorlar oğlum.
Ne alakası var?
Bundan korkuyorlar.
Korkuyorlar abi onlar, korkuyorlar.
Bak.
Vuracaklar onu.
Korkuyorsunuz var ya.
Bak kim neden korksun ya?
Bundan korkuyorsunuz.
Korkuyorsun.
Ne alakası var? Git işine be.
Korkuyorsun abi, doğru söylüyor. Korkuyor, Atatürk'ü neden bıraksın elinden?
Hayır. Ben ne bayrak olduğunu görmedim. Sadece başka bayrak
Ne bir bayrak olduğunu değil işte, Atatürk'ü bırakmaz elinden. Bıraktırmam da. Bildiğim şey, benim her şeyi biliyorum ben.
Bak Ali Sirmen. Ne diyor Ali Sirmen? Atatürkçü diyenden diyor korkun diyor. Ne alakası? Ne diyorsun oğlum sen? Ne alakası? Kim?
Atatürk'ü bırakacak adamı var ya, ben var ya burada var ya test yapmam.
Tamam oğlum hadi işinize bakın. Ne Atatürk?
Adam o.
Ben kadının elindeki bayrağı görmedim zaten.
Ne yalan atma, gördün.
Burada bak, karşıda bak bayrak var ya. Atatürk'ü sevmeyen var ya. Siktirsin gitsin lan bu ülkeden.
Hadi doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Aferin. Hadi.
Bana ne versin senin?
Heh.
Atatürk'ü mü sevmiyorsun burada?
Kim dedi öyle bir şey?
Sen sevmiyorsun sen.
Atatürk'ü söylüyor.
Oğlum sen ne alakası var?
Benim
Atatürk'ü söylüyor. At gel söylüyor.
kavga çıkmazsın bak burada gece gece.
Hadi oğlum işinize bakın. Hadi. Bırak şunları ya. Bunlarla şey yapma. Yazıktır yani.